Merhabalar sevgili dostlar. Şu anda bir yoldayız. Çarşıya giden bir yürüme yolu var. Oradayız. Ama bu yolda değil de size şurada ormanın içindeki bir yoldan göstermek istiyorum. Yolu göstermek istiyorum. Beraberce gitmiş olalım. Evet, урматтуу достор, баардыгыңыздарга ысык салам. Азыр мына ушул жол менен шаардын борборуна барат да, бирок биз ушул жол менен эмес, мына бул жердеги аяк жол менен токойду аралап барабыз. Чогуу эмесе жөнөдүк. Evet, insanların gidip gele gele eyledikleri bir iz var, oluşturdukları bir iz var. O izi takip ederek biz de devam edelim bakalım neler göreceğiz. Evet, мурун адамдар баскан жолду биз да басып баралы. Эмнелер бар, эмнелер жок дегендей чогуу көрөлү буюрса. Мына ушундай чытырман токой, ылдый жакта үйлөр бар негизи. Evet, sık ormanın içerisi, aşağıda normalde evler var. Orayı da beraber görürüz. Evet, yukarıda çocuklar eğlenerek geliyorlar. Мына ушундай жолдор. Мына ушундай чоң чоң теректер бар. Карагайлардын түрлөрү бар. Evet, büyük büyük çam ağaçlarının farklı türleri var burada. Evet, önümüze mini minnacık bir tane dere çıktı. Evet, кичине бир суу чыгып калды алдымызда. Ушундай. Evet. Burada bol miktarda buna benzer bu su bulmak mümkün. Evet, devam edelim. Burada daha önce sanki arazi kayması gibi bir şey olmuş. Bir mağara var. Evet, ичинде жер көчкү болгон окшойт.
Бир чоң таш кулаган окшойт. Мынакей, büyük bir taş yuvarlanmış. Büyük bir ihtimal yukarıdan. Evet, böyle ağaçlar, bol miktarda ağaçlar var. Burada ağaç çok olduğu için çürüyen şey, yıkılan olduğu yerde kalıyor genelde buna. Burada da var. Мына теректер кулаган бойдон калат экен да негизичи. Анткени үйлөрдө көп отун колдонулбайт. Үйлөр көбүнесе электричество менен жылытылат экен. Жанагындай гриль мриль дегендердин баары электрик менен болгон үчүн отун кереги жок экен. Мына чоң карагай жатат кулаган бойдон. Çok büyük bir çam ağacı da olduğu gibi duruyor böyle. Bu şekilde. Evet, altından geçelim. Kökü de olduğu gibi burada. Мына тамыры мына ушул жерде жатат. Evet, ormanlar en doğal haliyle yani. Evet, токойлор кандай болсо ошол бойдон эле сакталган экен да. Мына уже үйлөр, ылдый жакта үйлөр көрүнө баштады. Evet, aşağıda evler görünmeye başladı, apartmanlar. Мына burada ipler var. İplerden tutup yukarıya doğru çıkarken iplerden tutup çıkmak için koyulmuş herhalde. Evet, mına birinci apartman görüldü bu şekilde. Evet. Burada biraz dikkat etmek gerekiyor. Birinci etajıydı gördük. Эмесе азыр аларды аралап өтөбүз. Чалкандар, толтура чалкан бар. Evet, yolun kenarında bol miktarda ısırgan var. Мынакей, биздин сапарыбыздын биринчи бөлүмү ушинтип аяктады. Мына апартман hemen тоонун эле dağın dibinde apartman var. Şöyle yanlarından içinden geçip gidelim bakalım.
Урматтуу достор, биз мына тиги кызыл чатырдуу үйдүн алдынан мына ушул жерге түшүп калдык. Evet sevgili dostlar, biz o kırmızı çatılı evden buraya gelmiş olduk. Orman içerisinde şimdi devam edelim yolumuza. Burası bir mahalle arası. Yolumuza devam ediyoruz. Burada bir tane sağ tarafta güzel bir ev var. Apartmanları var. Жолдун четинде мына этаж үйлөр. Астында парковкасы менен кошо. Ушундай адамдар жашаган шарт ушундай. Мына биз келген жак, ал эми биз бара турган жак бул жак. Мына бул жерде дагы этаж үйлөр бар. Geldiğimiz taraftan yolumuzun ters istikametine devam ediyoruz. Yine bu tarafta apartmanlar var böyle güzel. Önleri yeşillik, yanında altlarında arkasında park yerleriyle beraber. Yolculuğumuz devam ediyor kıymetli dostlar. Yine Norveç'te çok fazla ormanlık olan alan olduğu için bile az olan kısımlarda hemen ekin ekiyorlar. Burada gördüğümüz gibi bir tane buğday tarlası var. Evet, урматтуу достор, Норвегияда токой көп. Токой жок болсо, анда жөн эле таштабай, мына эгин талаасы кылат экен да. Мына бул жерде буудай бар. Ал эми аркамда болсо, азыр артыбызда болсо, мына ушундай бир үйлөр турат. Мына тоонун бооруна салынган өзүнчө кызык үйлөр бар. Бул жакта болсо ошондой эле үйлөр бар. Evet. Мына, урматтуу достор, биз келген тарап. Ал эми бул жерде болсо үйлөрдүн алдында мына жашыл турат да, анан балдар ойногонго жерлери бар. Андан кийин трамплин деген нерсеси бар экен. Мына бул жакта дагы шаар турат. Бул жакта мына эч кандай үйлөргө деген курчаган эмеси жок, дарбаза сарбазасы жок эле үйлөр турат мына. Андан кийин жанагы таштандыларды таштаганга мына өзүнчө her bir çöpün kendi şeyi var. Plastik, kağıt, yemek artıkları şeklinde. Evet, şimdi yolumuza yine devam ediyoruz.
Evet, doğayla iç içe, ondan sonra herhangi bir doğaya zarar vermeden elden geldiği kadar betonu çok fazla kullanmadan yaptıkları evlerde yaşıyorlar insanlar. Evet, жаратылыш менен мамилелери жакшы экен да, иши кылса. Көп мындай бетон менен иштери жок экен, үйлөрү деген тактайдан экен. Азыр үнүбүз бир сыйра жаңырсын. Evet kıymetli dostlar, eğer de buradan devam edersek, soldan devam edersek geri geldiğimiz yola gidiyoruz. Buradan devam edersek şehire gidiyoruz. Урматтуу достор, мына биз бул жол менен барсак, биз жаккан үйлөргө барабыз. Эми артыбыз болсо бара турган жерибиз. Биз каяктан келдик? Мына биз келген үйлөрдү мен сизге көрсөтөйүн. Мына жана кызыл чатырдуу үй демедим эле, мына. Kırmızı çatılı evlerin yanından gelmiştik. Biz мына oradan buraya kadar inmiş olduk. Evet, yolumuza buradan devam edeceğiz. Yolumuzu ушинтип улайбыз. Evet, yolculuğumuz devam ediyor kıymetli dostlar. Yavaş yavaş şehir merkezine doğru yaklaşıyoruz. Burada bir tane çocuk bahçesi var. Evet, бала бакча ушул жерде. Биз турган шаарда, урматтуу достор, минимум 10дон ашык болуш керек менин оюмча. Бала бакчалар бар. 1 жаштан баштап балдар да алышат экен. Анан ошондуктан ар бир райондун немесинде, четинде, борборунда дегендей толтура бала бакчалар бар экен да. Мына кире бериши, мына бул жакта өзүнүн парковкасы менен. Бул жерде өзүнчө салынган кооз үйлөр бар. Işıктан dolayı tam görünmedi ama. Evet, şimdi kavşağa geldik. Bir yolumuzu kısaltacağız. Mahalle arasından devam edeceğiz. Size orayı da göstermek istiyorum. Жолубузду кыскартып, кичине азыр үйлөрдү аралап барабыз. Ал жакты да көрсөтөм буюрса. Мына, урматтуу достор, биз келген тарапта мына жолдун жээги менен келдик. Мына ушул жерде талаа бар, буудай талаасы бар. Биз жолубузду уланталы.
Evet kıymetli dostlar, hemen şehrin içerisinde bu şekilde buğday tarlası var. Henüz yapılaşmaya açılmamış arazi diyelim. Yani burada böyle bir de Norvegia'nın özüne tanıdık kızıl boyaklı үйлөрүнөн birisi. Evet, Norveç'in kendine has kırmızı boyalı evleri, aşı boyalı evleri. Evet, burası da böyle. Evet, шаардын борборуна жакын үйлөрдүн бири. Эки этаж, бул бир эле кишиге таандык үй. Анан мына ушул жерде бүт эки этаждуу окшошураак, бирок ар бири өзүнчө үйлөр, курчаган эч нерсеси жок. Yani iki katlı bir kişiye ait olan evler bunların çoğu. Bahçe duvarı falan yok bu şekilde. Herkes birbiriyle içli dışlı dostane yaşıyorlar. Мына анча мынча үйлөрдө мына кээде отун болуп калат. Bunlardan birisi. Bazı evlerde, burası evde değil gerçi de, biraz odun var. Biz mahalle arasındaki parkları geçerek yolumuza devam ediyoruz. Урматтуу достор, биздин шаарда аэропорт да бар. Мына күнүгө бир нече сандагы самолеттер ар кайсы жактарга учат, ар кайсы жактан келет. Мына биз келген жер тетиги кызыл чатырдуу үйлөр болчу, үйлөр жак болчу. Ал эми мына келген жерибиз болсо, мына ушундай жол менен келдик. Ал эми бул жак кайра бизден үйгө бара турган жол. Ал эми бул жак болсо центрге бара турган жол. Биз азыр ушул жол менен барабыз. Evet kıymetli dostlar, bizim şehrimizde havaalanı var. Birçok uçak günde geliyor gidiyor. Deminki o gösterdiğim yukarıdaki tepe geldiğimiz yerde arkamız bizim evler tarafına gidiyor. Burası ise çarşıya gidiyor. Biz şimdi buradan yolumuza devam edeceğiz.
Мына, урматтуу достор, албатростор бар. Дениз жакын болгон үчүн мына албатростор бар. Martılar бар burada. Kıymetli dostlar. Burası şeyin bizim bulunduğumuz şehrin spor bölgesi diyelim. İleride stadyumu var. Gençler için stadyum var. Normal lig takım için stadyum var. Burada yine bir tane okulları var. Olevik diye, Olvik diye bir okul var. Burada diş hastanesi var. Biz şimdi onların arasına geçip devam edeceğiz. Центрге аябай жакындап калдык, урматтуу достор. Evet, çarşıya çok yaklaştık. Artık yolumuzu bitirmek üzereyiz. Yine böyle mahalle arasında, evlerin arasında yolumuza devam ediyoruz. Burada her apartmanın kendi işte dediğim gibi burada çöplüğü var. Herhangi bir evlerin önünde, yanında, yönünde yollarda çöp bulmak mümkün değil. Yani çok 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 az bir ihtimal. Ya da ар бир үйдүн өзүнүн мусор салган, таштанды салган эмелери бар, чакалары бар. Мына бул жерде да бар мисалы үчүнчү. Анан жолдун четтеринде ар жак бери жакта дегендей эч кандай акыр чикир жок. Көчөлөрдүн бириси мына ушул көчө. Биз түз басабыз. Мына бу оң жак менен басканда центрге барат, сол менен басканда биз келген жакка барат. Мына, урматтуу достор, биз турган шаардын ооруканасы экен. Негизи бул жерде ооруканага көп деле кереги жок экен. Эмне үчүн дегенде, адамдар оорубасын деп колдон келишинче мамлекет кам көрөт экен да. Ошондуктан бул оорукана жакын арада салыныптыр. Evet, kıymetli dostlar, burada yakın zamanda kurulan bir tane hastane var. Burası şehir hastanesi. Normalde devlet insanların hastalanmaması için uğraşıyor. Şeylere normalde doktorlara, hastaneye çok fazla ihtiyaç duymaması için uğraşıyor. Yani dolayısıyla bu hastanede yakın zamanda kurulmuş yani. Böyle bir binası var. Burada bizim geldiğimiz yol. Burası da artık Stjørdal'ın en merkezi yerine gelmiş olduk. Yani yaklaşık olarak eski binaların olduğu yere gelmiş olduk. Turumuz da, yolculuğumuz da burada artık bitiyor. Çünkü markete, magazinge жетип калдык уже.
Evet, урматтуу достор, кийинки видеолордо көрүшкөнчө сак саламатта болуңуздар. Оорубаңыздар, көп көптөн басып жүрүңүздөр. Кудайга аманат болуңуздар. Ушинтип видеомуз аяктады. Evet, kıymetli dostlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hiç kimse hastalanmasın. Hiç kimse dert sıkıntı görmesin. Görüşmek üzere inşallah.